Borsa Bilgini YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Alves Kablo. Bugün grubumuzda almayı kararlaştırdığımız potansiyeli olabilecek bir hisse senedi olarak duran hisse senetlerinden bir tanesi. Alves Kablo incelemesine geçmeden önce arkadaşlar gruba katılmak isterseniz açıklama kısmındaki linkten iletişim kurarak gruba katılmak istiyorum şeklinde gruba katılabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz ya da beğenirseniz videomuzu like atmayı unutmayın arkadaşlar. En önemlisi merak ettiğiniz hisseler varsa yorum kısmına yazarsanız hissenin ismini sizin için analizini yapıp düşüncelerimizi sizinle paylaşabiliriz. Yorum kısmına ismini yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Şimdi Alves Kablo'dan ben bugün çok hoşuma gitti. Kendi adıma konuşuyorum. Bu arada verdiğimiz bilgilerin hiçbir arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Burada bizim videolarımızdan hisseleri öğrenerek mesela Alves Kablo analizini yapın. Kendi kararınızca. Hoşunuza giderse alın, hoşunuza gitmezse almayın arkadaşlar. Analizinizi kendiniz yapın. Kimseden duyduğunuz hisseyi almayın, kimseden duyduğunuz hisseyi satmayın. Ben bugün Alves Kablo hoşuma gitti. Değerlendirmeye karar verdim. Bulunduğu yer güzel. Potansiyel yaratabilecek bir noktada. Küçük de olsa arkadaşlar şurada bakın bir daralan kaması var. Burada bir oluşum var. Bu sıkışma ya yukarı ya aşağı yönlü patlamaya işarettir. Burada ne yapacağını şimdi izleyeceğiz. Burada bir oyun rolü izleyeceğiz. Ben buradaki kurgumu şuna göre yaptım arkadaşlar. Şimdi burada benim bakın bir siyah kanalım var. Tutunduğu destek hattı olarak. Ya buradan arkadaşlar şunu bir kaldırayım. Ya buradan arkadaşlar tutunacak, yukarı gidecek bu arkadaş. Şunu bir yerine alayım. Ya buradan arkadaşlar bu arkadaş tutunacak, yukarı gidecek ya da arkadaşlar bu arkadaş bunu aşağı kırıp aşağı gelecek. Şimdi benim plan kurgum burada zaten çok zarar ya da karlılık bir durum yok. %1 %2 altına stop olurum. Gelir mal aşağı. 27 liradan 26 liradan mal alırım, yukarı gider misali. Yukarı kırarsa devam ederim. 35 liraya kadar gider. Yukarıda 35 liralarda durumuna göre bakarım. Devam edecekse 37-38 lira bandına kadar giderim. Zorlarsa 40-50 liralara doğru gider. Şimdi yani konu şu. Bir daralan kama var. Ben buradan yukarı yönlü bir hareket bekliyorum. İlk etap arkadaşlar benim düşüncem, benim gitmesini düşündüğüm yer 35 liralar civarı. Belki hadi olanaklar dışı 30 liralar, 34 liralara kadar da gidebilir. Onu durumuna göre bakacağız. Yani buradan benim için yatırım mantıklı geldi. Şimdi bu arkadaşın dediğim gibi arkadaşlar bakın stop noktası olarak kendime belirlediğim yer 31 lira altı stop noktasıdır. Malı 26-27 liradan tekrar maliyetleniriz diye düşündük.
Yukarı kırarsa yukarıda ilk hedefimiz arkadaşlar 34-35 lira civarı. Devam edecek olursa 38 lira, devam edecek olursa 42-43 lira bandı. Ana trend kanalı hedef noktası 47 lira 46 liradır. Bu şekilde bir plan izledik. Benim şu andaki daralan hoşuma gitti. Yukarı yönlü bir hareket beklentim var. Özellikle de arkadaşlar bugünkü alan satan durumuna baktığımda malın kim almış kim satmış diye baktığımda Bank of America'nın çok güzel alışları olduğunu, tahtacının yani tahtacı olabildiğini düşündüğüm alışların gayet güzel olduğunu bugün gördüm. Benim için mantıklı bir yatırım gibi geldi. Buna değerlendirdim. Şu anda bulunduğu yer zarar değil de daha çok kar verebilecek bir potansiyelde. Bayağı %58 düşmüş. Takasının %39'u dışarıda kalmış, %60'ı toplu. Olanak tanıyabilen bir hisse senedi. Zaten arkadaşlar baktığımızda bu arkadaşın eğer buradaki düşen kanal, küçük düşen kanalını kırdığında benim gözümde 37 liralara kadar bir hedefi olduğu için benim yatırım tavsiyesi olmamak şartıyla kendi adıma hoşuma gitti. Tabi buradan gider gitmez bunu kimse bilemez ama bulunduğu yer güzel bir yer. Gittiği sıralarda da buraları takip edebilirsiniz yine. Kendi analizlerinize de buralar çıkacaktır ya da çıkar çıkmaz bilmiyorum şimdi nasıl bir stratejiniz var. Bu şekilde buralardan bir potansiyeli var arkadaşlar Alves kablonun. Buralar dip nokta olabilir. Eğer olası bir ters noktada 31 lira altı stop olup tekrar 26-27 liradan maliyetlenmek de olumlu olabilir Alves kablo için. Alves kablonun ana düşeni de arkadaşlar 45-46 lira civarında güzel hedefleri var. Olası bir yükselişte 56 liraları çok zorlamak şartıyla götürebilecek bir potansiyelde. Defter temeli arkadaşlar bu hissenin düşük. Temeline bakarsak daha düşmesi lazım. Ama teknik anlamda yukarı yönlü güzel bir oluşum var. Denenebilir bir pozisyonda. %1, %2 zararla, olası bir zararla olmadı terk eder, başka hisseye de geçebiliriz. Ama şu anda ben yukarı yönlü olacağını düşünüyorum. Borsa Bilgin ailesi. Kanalımıza abone olmayı, beğendiyseniz like atmayı, yorum kısmına merak ettiğiniz hisseleri yazmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Gruba katılmak isteyenler de videolarımızın altındaki linklerden ya da profildeki linkten bizimle iletişime kurabilir. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun tekrardan.